İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan yine çok kolay, çok güzel bir lif modeli paylaşacağım. İlk olarak renkli ipimizle başlıyoruz. Renkli ipimle zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. 2 zincir. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Toplamda 6 tane fıstık olacak yuvamızda. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6. fıstığımı yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Tepeye battım. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Kapattım. 2 zincir çektim. Diğer fıstık tepesine girdim. Buraya da bir tane tekli fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar 2 zincir çektim. Sıradaki fıstık tepesine battım. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. 2 zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tomurcuklarımızı oluşturduk. En son zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine battım. Şöyle buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım, bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın arkadaşlar, altta bir tane yatay fıstığımız vardı. Üstte iki tane yatay fıstığımız oldu. Her sırada bir tane fıstık fazlalaştırıyoruz. Tepeye bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın bu şekilde yine iki tane yatay fıstığımız oldu. Şimdi diğer, bakın buradaki fıstık tepesine batıyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. İki zincir, iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın sıra sonuma geldim. İki zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine battım. Bir zincir çektim. Burayı yine tekli bir fıstıkla başlıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın arkadaşlar, altta iki tane yatay fıstığımız var. Bir üste geçtiğimiz zaman da 1, 2, 3 tane yatay fıstığımız oldu. Şimdi iki zincirimi çektim. Sıradaki fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçlü olarak topluyoruz. <clears throat> En son ikili olarak topluyoruz. Bakın üçlü olarak topladım. Tepeye batıyorum bir, dibine battım bir fıstık. Bunu ikili olarak topluyorum. Burada arttırmamızı yapmış olduk. İki zincir çektim. Bakın üçerli fıstıklarımız oldu. Bu şekilde sıra sonumuza gelelim. Bir üste çıkınca 4 yatay fıstığımız olacak. Bu şekilde yapalım. Ben de daha sonra sizlerle sayısını paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, saydığımız zaman yatay fıstıkları saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olana kadar arttırma işlemimizi yaptık. Daha sonra şuradan eksiltmeleri yaptık. Buradaki kısmı da birlikte yapacağız. Bunun için şöyle ipime bir tane zincir çekiyorum. Buradaki dilimin köşesine, fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya geçiyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Eksiltmeyle başlıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, çeviriyorum. Bakın burada yatay 3 tane fıstığım kaldı. Çeviriyorum. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, yine eksiltmeyle başladım. İkisini kapattım. Bir zincir.
Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Bakın bir tane yatay fıstığımız var. Tepeye bir yapıyorum. Karşıya geçiyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. 4 zincir çektim. Buradaki fıstık dibine sabitledim. 4 zincir, sıradaki fıstık dibine girdim, kapattım. Sıradaki fıstık dibine kapattım. Bakın burada 3 tane kalan fıstığımızı da aynı şekilde yapacağız. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir fıstık yapıyorum, karşıya geçiyorum, bir fıstık da buraya. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık, üçünü birden kapattım. Tekrar bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Çeviriyorum. Tepeye bir fıstık, kapatmadan karşıya geçiyorum. Bir fıstık da buraya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepeye bir yaptım, karşıya bir, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Diğer dilimi yapacağınız zaman yine köşe noktasına batarak bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi diğer rengimizi alıyorum. Beyaz ipimle bir zincir çektim. Şöyle bakın, köşedeki şöyle köşeye değil bir öncesine, buradaki köşeye değil bir önceki fıstık tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir fıstık, şöyle karşıya batıyorum. Bir fıstık kutu tekniğiyle devam edeceğiz. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Köşe kısmı olduğu için buraya bir tane fıstık yapıyorum. Tekli olarak kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. 1, 2, 3. fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu işlemi bütün köşelerde yapacağız. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde burada bir fıstık var. Fıstık arası, bir de orta kısım var. Burada üçlü olarak toplayacağız. Bir tepeye fıstık yapıyorum. Bir karşıya. Orta kısmı atlıyorum. Diğer dilimdeki fıstık tepesine battım. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın orta kısmı atladık. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Bakın yine köşe kısmındayız. Bir tane tepeye fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, 1, 2, 3. fıstığın dibine de batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın yine köşe kısmında aynı işlemi yaptık. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. Orta kısmı bakın burayı atlıyorum. Diğer buradaki fıstık tepesine batıyorum.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, köşeye geldim mi? Burada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Buradaki ara boşluklarında da burada üçlü topladığımız gibi toplayalım. Etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını tamamladım. Şurada birleştirme kısmını da birlikte yapalım. Bakın burada bir tane tepeye fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya girdim, bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın bu ortaya atlıyorum. Diğer fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık, tığımda 3 tane var. Kapatmıyorum. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine battım. Buraya da bir fıstık. Tığımda 4 tane fıstığım var. 4'ünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Burada ipimi kopartıyorum. Orta kısım olduğu için. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle diğer. Bakın tam köşenin yan tarafından başladım. Yine aynı mantıkla devam ediyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. Kapatmadan ortaya atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi köşe kısmındayız. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmında yine arttırma yaptık. Şimdi tepeye bir, karşıya bir.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bir altta yaptığımız gibi aynı şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle tam köşe kısmını yapacağız. Şimdi bakın köşeyi anlamak için şuradaki mavi ipimizin olduğu yer, bakın şu kısım köşe kısmımız. Bunun için şimdi olduğumuz yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Köşe kısmında olduğumuz için 1, 2, 3. fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Burada arkadaşlar ilk yaptığım, bakın şurada. İlk yaptığım fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın yine burada köşe kısmını yapmış oldum. Burada ipimi kopartıyorum. Şimdi kenar oyası için de ben şöyle şu kısmı yaptım. Burayı da birlikte yapalım. Şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine şöyle arkadan öne doğru battım. Buraya sabitledim. 4 zincir çektim. Diğer sıradaki fıstık arasına girdim. Bir zincir. Buraya bir fıstık. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine arkadan öne doğru battım. Kapattım. 4 zincir sıradaki fıstık arasına battım. Aynı şekilde burayı da arkadaşlar bakın bu şekilde yapalım. Etrafını bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle etrafını şu kenar oyasıyla tamamladıktan sonra isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de ortaya bir puf çiçeği yapabilirsiniz. Bunun için ben beyaz ipimi alıyorum. 6 zincir çek, 7 çekelim. 7 zincir çektim. İlk zincirin içerisine batıyorum. Buraya sabitledim. 4 zincir çektim. Yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir aynı yuvaya ikinci, bir zincir aynı şekilde bir zincir bir trabzan yapıyoruz.
Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Şöyle saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kutu oldu. 8, 9, 10, 11, bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir zincir çektim. İlk yaptığım kutunun içerisine sabitledim. Toplamda 12 tane kutumuz oluştu. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya 2, 3, 4, 5, 6 defa doladığım bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Yandaki kutunun içerisine giriyorum. Buraya da 6 defa doluyorum. Şöyle iki fıstığı birden kapattım. 4 zincir çektim. Şöyle arkadan bakın, şöyle arkadan gelir gibi dibine batıyorum. Buraya sabitledim. Yandaki kutuya girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. 6 defa doladığım bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Yandaki kutuya girdim. 5, 6 defa doladım. İkisini birden kapattım. 4 zincir çektim. Fıstık dibine battım. Kapattım. Yandaki kutuya girdim. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar toplamda şöyle 6 tane fıstığımız olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın 2, 4, 6 tane fıstıklı bir çiçeğimizi yaptık. Şimdi renkli ipimi aldım. Biraz uzunca bırakıyorum. 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. İpimi koparttım. Şimdi bunun tam çiçeğimin ortasına gelecek şekilde ipleri arkaya doğru alıyorum. Arkadan şöyle düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra modelimizin şöyle tam ortasına <clears throat> gelecek şekilde ister dikebilirsiniz, isterseniz de şöyle fazlaca bıraktığımız ipimizi şöyle bakın tam karşılıklı olacak şekilde bir tarafını buradan, diğer tarafını da tam karşısından Şöyle çıkardım. Burada da bunları düğüm atıyorum. Bu şekilde daha sonra fazla ipimizi kopartalım. Bu şekilde arkadaşlar modelimizi tamamlamış olduk. Yine çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.